Bu dünyada zevk almak bir mitzvah mıdır? Eğer öyleyse esrar içmek bir mitzvah gibi olur mu? Vay ne soru. Tamam. Şimdi Masehret Rosh Hashanah, yani Rosh Hashanah Risalesi sayfa 16'da yer alan Gemara, Hakadosh Baruch Hu'nun, yani kutsal olanın Rosh Hashanah'da ne tür bir parnasah, yani geçim, rızk sağlayacağınıza karar verdiğini söyler. Rosh Hashanah'da ne tür bir parnasa alacağınıza karar verin. Parnasa ne demek? Sadece para mı? Hayır, parnasa sadece para değil. Hayattaki keyifli zamanları da kapsar. Belirli bir neşe yaşayacaksınız. Yani maddi kazancınızın yanı sıra hayatınızdaki keyifli anları da düşünün. Tanrı bu dünyada sevinç duymanızı ister. Hatta bir kişi bazı şeylerden zevk almazsa cezalandırılabileceğine dair bir gemara vardır. Neden keyif almadınız? Görünen o ki Tanrı'nın sevinç duymanızı istediği bir ölçü var. Bu yüzden özel hayatı keyifli kıldı. Tanrı, üremenin emrinin ve eşinizle birlikte olmanın da Tevrat'tan bir emir olmasını istiyor. Bunların ikisi de Tevrat'ın emirleridir ve ketubanızda yer alır. Tanrı bunu eğlenceli hale getirdi, aksi takdirde kimse çocuk sahibi olmazdı. Her nesil ölür. Çünkü çocuk sahibi olmak zor. Keyifli olmasa kimse istemezdi. Birçok şeyi keyifli bulmasak yapmazdık zaten. Bazı şeylerin zevksiz olduğunu hayal edin. Düşünün ki renk yok, her şey gri. Tamamen gri, kupkuru bir gri. Bazı şeyler değerini kaybedince onlara olan arzumuz da kaybolur. Bu yüzden Tanrı, yani Haşem, dünyada neşe yarattı ve bu neşenin tadını çıkarmamızı istiyor. Ancak bunu doğru bir şekilde yapmalıyız. Eğer bu neşenin doğru şekilde tadını çıkarırsak bunda hiçbir sorun yok. Doğru şekilde yaşıyorsunuz. Ancak eğer bazı şeylerden uygunsuz zevk alırsanız bu asıl sahip olmanız gereken zevki engeller. Örneğin eşinizle yaşanan yakınlık gerçekten güzel bir zevktir. Kutsal olan şöyle diyor: İstediğini yap, tadını çıkar, eşin koşerdir, o bir Tevrat'tır, hoş geldin. Bu bir mitzvadır, yani bir iyiliktir ve koşer zamanlarda dilediğin kadar alabilirsin. Ama eğer tohumu boşa harcarsan, kutsal olan der ki, tohumu boşa harcıyorsun, bundan zevk alıyorsun. Sorun değil, bunu senden para alarak telafi edeceğim. Eşinizi, yani eşinizi, evliliğinizi, kısmetinizi, şansınızı, mazelinizi, yani talihinizi ve almanız gereken keyfinizi alacağım. Çünkü bu hafta tohumunuzu kasten boşa harcadınız. O zevki aldınız ve Tanrı o keyfi sizden aldı. Uyuşturucu da sahte bir keyiftir, hem de farklı şekillerde gelir. Tıpkı diğer yanlış zevkler gibi.
Bazen marihuana, crack, kokain, ekstasi, asit, mantar gibi birçok şey. Birçok uyuşturucu satıcısı ve bağımlısı arkadaşım vardı. Hatta çalışanlarımın rehabilitasyon masraflarını ödedim. Hiç uyuşturucu kullanmadım, beynimi seviyorum. Ama bu onlar hakkında hiçbir şey bilmediğim anlamına gelmiyor. Şimdi Rabotai, tüm bu uyuşturucular %100 yasak. Neden yasak? Neden? Biliyorum ki cevabı biliyorsun. Çünkü uyuşturucular hakkında verilen dersi izledin. Rav Moshe Feinstein diyor ki, Tevrat'ta bir yükümlülüğün var. Emirlerden biri, Hakadosh Baruch Hu'nun, yani kutsal olanın her an yanında olduğunu düşünmen gerektiğini söyler. Kralların kralı. Hakadosh Baruch Hu her an yanındadır. Bu da onunla her an, her saniye, her zaman buluşmaya hazır olman gerektiği anlamına gelir. Her an, hiçbir istisna yok. Asla bir istisna yok. Rav Moshe Feinstein'e göre kendi iradesiyle ilaçlarla zihnini normal ve sağlıklı halinden farklı bir duruma sokan biri. Bu ister hap olsun, ister marihuana veya diğer uyuşturucu türleri fark etmez. Tevrat'a göre böyle bir kişi asi ve itaatsiz bir evlat, yani ben sorer u moreh olarak kabul edilip yargılanır ve bu durumda ölüm cezası almalıdır. Çünkü Tevrat'a göre bu çok ciddi bir suçtur. Bu onun yargıcının yaptığıdır. Asi bir çocuk ölüm cezası alır. Esrarı bir kere içmek, ekstaziyi bir kere almak hepsi aynıdır. Şamayim'de esrar için denetimli serbestlik, kokain için hapis cezası gibi dünyevi yasalar geçerli değildir. Crack için daha uzun cezalar olabilir. Dostlarım, Şamayim'de keyfi kullanımda tüm uyuşturucular aynıdır. Ancak ağrı kesiciler veya belki esrarı tıbbi nedenlerle alıyorsanız durum değişebilir. Şimdi eğer bir kişinin ças ve şalom, kanser gibi bir hastalığı varsa veya kemiklerinde her türlü problemi varsa ve ağrı için bir ilaca ihtiyaç duyuyorsa, zihin durumunu değiştirmeyen bir ağrı yönetimi sistemi varsa, mecburen onu almalısınız. Ancak eğer bu işe yaramıyorsa, basitçe işe yaramıyordur ve vücudunuz buna tepki vermiyordur. Marihuana ve hapları deneyebilirsiniz. Ancak aklınızı değiştirmeyen bir yol varsa onu kullanmalısınız. Gerçek şu ki, Kaliforniya gibi yerlerde marihuanayı sözde bir mitzvah, iyi iş haline getirdiler.
Orada herkesin hasta olduğunu söylüyorlar. Herkes hasta ve hasta kartı var. 25 yaşında da hasta, 35 yaşında da hasta. Herkes bu mitzvayı, yani bu iyiliği yapmak için ilaç almak istiyor. Aranızda çok dürüst insanlar, tzaddikim var. Eğer gerçekten hastaysanız ve dindarsanız, Hakadosh Baruch Hu, yani kutsal olan, sizin için bir yol yarattı. CBD, CBD sizi sarhoş etmez. Ağrıyı bitkisel kimyasallarla hafifletmek istersen, zihinsel durumunu değiştirmeden de alabilirsin. CBD'yi kek, kurabiye, diş macunu gibi birçok şekilde kafayı bulmadan kullanabilirsin. Yani eğer iyi hissediyorsan bu ağrıyla alakalı değil baba. Bunu aklında tut. Unutma, önemli bu. Unutma. Bu acıyla veya bir mitzva, bir dini yükümlülük ile ilgili değil. Hayır, kesinlikle değil. Kutsal olan Hakadosh Baruhu sizi cezalandıracak. Neden mi? Çünkü onun yanınızda olduğuna, onun her an sizinle birlikte olduğuna inanmadınız. Haşem'in dünyayı yarattığını ama Jamaika'da sizinle tatilde haşiş içtiğini düşündünüz değil mi? İşte bu yüzden cezalandırılacaksınız. Unutmayın, o her zaman sizinle. Tanrı'nın senin gibi olduğunu düşündün. Kutsal olan mübarek olsun der ki, beni kendin gibi sandın. Şimdi göreceksin ki ben senin gibi değilim. Bu Tevrat'ta bir ayet. Beni kendin gibi sandın ama ben senin gibi değilim. Bu yüzden saygıdeğer dinleyiciler, Yahudi olmak istiyorsanız gerçek bir Yahudi mi? O uyuşturucuların hepsini bırakmalısınız. Çünkü uyuşturucu, esrar, hap aldığınızda zihninizi değiştiriyorsunuz. Dostum, bir günah işliyorum. Bu Tevrat'tan veya hahamlardan gelen bir şey değil. Tevrat'a göre domuz yemek gibi bir şey. Ama ben seviyorum ve görüyorum ki sen de alışıyorsun. Sadece neyin helal neyin haram olduğunu belirtiyorum, anlıyor musun? Seni yargılamıyorum, istediğini yap. Bu benim hayatımı değil, senin hayatını değiştirir sonuçta. Ama şunu kesin olarak söyleyebilirim ki, uyuşturucu kullananlarla ilgili çok büyük, çok ciddi sorunlar var. Büyük sorun şu ki, gerçek dışı bir yaşama alışıyorlar. Normal hayat yetersiz geliyor. Yüksek olmanın tadı o kadar hoşlarına gidiyor ki, yüksek olmamak katlanılmaz oluyor. Hayatlarını buna göre ayarlıyorlar çünkü eğlenceyi hep yüksekken hatırlıyorlar. Şimdi gösteriye gel eğlenceli olacak deseniz, ne haham sahnede mi sigara içiyor derler. Alkolik oldukları için hayatları değişmeli ve bu zor olacak. Derse gelmek eğlenceli desek, hocanın sahnede sigara içip içmediğini merak edebilirler.
Hayır, hayır, bu adam hap mı alıyor? İyi bir haham o. Hayır, hap yok. Tevrat dersinde neden uyuşturucu kullansın? Uyuşturucu yok, aptal. Tevrat dersi ruhu yüceltir, maneviyatı arttırır. Adam düşünüyor. 2 saat Tevrat dersi dinleyerek mi eğleneceğim? Bu nasıl eğlenceli olabilir? Eğlenceyle Tevrat'ı bağdaştıramıyor. Çünkü alıştığı eğlence uyuşturucuyla ilgiliydi. Bu yüzden evlilik de zor olacak. Bir kişi bir gün evlenecek ve eşi, "Hayatım hadi tatile eğlenmeye gidelim" der. O da valizini toplarken eğlencenin uyuşturucu olduğunu düşünerek onları da hazırlaması gerektiğini zanneder. Havaalanında tutuklandığında ve 10 yıl hapse gittiğinde, çocuklarını artık göremediğinde, sadece eğleniyordum" der. Tamam, eğlen sen. Sorun değil. 8. hücrede Steve ve Jose ile eğlen. Bu yüzden uyuşturucunun kötülüğü ortada. Zaten hiçbir bağımlı çıkıp da uyuşturucuya başlamakla doğru karar verdim demez, diyemez. Kimse bağımlı olacağını düşünmez. Bağımlılığın kendisi için mümkün olduğunu bile aklından geçirmez. Aklının ucundan bile geçirmemiştir. Ama ne olur dersiniz? Maalesef. Hepsi, istisnasız hepsi bağımlı oldu. Hepsi de sizin, benim gibi sıradan insanlardı. Tıpkı bizler gibi. Biraz sigara, biraz pipo, biraz esrar, biraz bu, biraz şu içmek. Farkında olmadan her gün bu şekilde devam ediyorlar. Bağımlılar. Tam anlamıyla bağımlılar. Ve onsuz yaşayamazlar. Onsuz yaşayamazlar. Ve umarım belki bir gün normal bir hayat yaşayabilmek için rehabilitasyon geçirmeleri ve neredeyse ölme noktasına gelmeleri gerekiyor. Ve yine de bu ilaçların beyninize verdiği zarar nedeniyle bu neredeyse imkansız hale gelmiştir. Önemli olan şu, eğer hayatınızı mahvetmek, gerçekten mahvetmek istiyorsanız uyuşturucu kullanın ve cehennemi, o gehennayı tadın. Eğer cenneti, o Gan Eden'i isterseniz uyuşturucuya ihtiyacınız olmadığını ve kullanmanın büyük bir günah olduğunu bilin. Her türlü uyuşturucu, esrar, haplar, hatta yasal olanlar bile. Hükümet yasallaştırsa dahi bu onu meşru kılmaz. Anlayın ki hükümetin bu konudaki kuralları tamamen önemsizdir. Tevrat'a göre bu tamamen ilgisizdir. Eğer hükümetin kuralları Tevrat'la uyuşuyorsa bu güzel. Ancak hükümetin kuralları Tevrat'a aykırıysa hükümetin kurallarını takip etmeye izinli değiliz. Tevrat'ı hükümet adına çiğnemenize izin yoktur. Örneğin eğer hükümet yılda bir kez öldürmenize izin verirse hala öldürmenize izin yoktur. Neden? Çünkü Tevrat öldürmeyi yasaklamıştır. Hükümet uyuşturucu kullanımına izin verse bile, ister içerek ister koklayarak, nasıl kullandığınızın hiçbir önemi yok, yine de kesinlikle yasaktır. Çünkü bu zihninizi değiştirir ve maalesef sizi ölüme kadar götürebilir. Tanrı çocuklarının ölmesini asla istemez. Onları neden bile bile böyle tehlikeli bir duruma sokuyorsunuz ki?